Yapıyoruz şu anda. Sen... İyi tamam, biz yapıyoruz ama Selçuk Bey var.
Gün benim için önemli bir gün. Biliyorsunuz seçimlere 24 saat kaldı. 2,5 aydır sürdürmüş olduğumuz seçim maratonu bitmek üzere. Türkiye demokratikleşme konusunda büyük bir adım atacak. Adalet ve Kalkınma Partisi zaten birinci parti. Fakat 24 saati yine çok iyi değerlendirerek biz birinci partiliğimizi 367 milletvekiliyle taçlandıracağız. Türkiye'yi artık üstünlerin hukukundan hukukun üstünlüğünün hakim olduğu bir ortama doğru götüreceğiz. Aynı zamanda Türkiye insan haklarında, fikir hürriyetinde, teşebbüs hürriyetinde ve inanç hürriyetinde artık sınıfta kalan bir ülke olmaktan çıkacak. Yeni anayasa ile beraber özgürleşen, demokratikleşen, zenginleşen bir hale bürünecek ve lider ülke konumunu perçinleyecek ve pekiştirecek inşallah. Bugün seçimin son günlerindeyiz. Büyük bir performans sergiledik. Günde 4 saat, 5 saat uyuyarak bütün Manisa köylerini, beldelerini, esnafları, STK'ları, köylerimizi, çiftçilerimizi gezerek Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 8,5 yıllık icraatlarını anlattık. Bundan sonra yapacaklarını hem Manisa için hem de Türkiye için yapabileceklerini ve yapacakları projeleri takdim etmeye çalıştık ve milletimizin teveccühüne mazhar olmaya gayret sarf ettik. Gördüğümüz odur ki, tablo şudur ki, Adalet ve Kalkınma Partisi büyük bir teveccüh görmektedir. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikisini toplasanız bir AK Parti yapmamaktadır. Adalet ve Kalkınma Partisi Türk siyasi hayatına bir fenomen olarak geçmiştir. Bundan sonra Adalet ve Kalkınma Partisi'ni tarih yazacak, siyasetçiler, siyaset bilimciler konuşacak ve millet de her zaman hayırla yad edecektir. Bu dönem bizim ustalık dönemimizdir. Çıraklık dönemimizde temelleri attık. Ekonomik krizleri, ekonomiyi derleyip toplamaya, derdest etmeye gayret sarf ettik. Kalfalık dönemimizde ise duvarlarımızı ördük. Şimdi ustalık dönemimiz, çatımızı yapacağız. Eğer bu çatıyı yapamazsak duvarlarımız bir depremle, rüzgarla, yağmurla temellerimiz çatlayabilir. Ama inanıyorum ki milletimiz bu çatıyı çatacak ve de Türk milletini hak ettiği yere doğru götürecektir. Türk'ün talih ve tarih sarkacı artık yükselmeye başlamıştır. Hiçbir güç, hiçbir engel tanımadan bu yolda yürümeye devam edeceğiz. Seçimler hayır getirecek. İnşallah parlamentoya gittiğim zaman da hep milletimin sesi olacağım. Ve inşallah Selçuk Özdağ'ın eli hiç milletin aleyhine kalkmayacak. Ve o el hiçbir zaman için kirlenmeyecek. O el hiçbir zaman için bu ülkeyi insanına zindan eden eli kanlılarla tokalaşmayacak inşallah. Seçimler hayır getirsin diyorum.
Sayın, ben Selçuk ağabey diyorum.
Sayın Vekilim tabirini de bu şekilde huzurunuzda kullanıyorum. Yine bizim gençlik dönemimizde Sayın Vekilimizin yol arkadaşları, çağdaşları, aynı dönem arkadaşlarından iki tane ağabeyimizi bir idam sehpasında verdik. Ben Manisa'yı her seçimde takip ederdim. İzmir'den ayrıldığım 96'dan sonra olan bütün seçimlerde MANİSA'DA özellikle aday listelerini takip ederdim. Hasbelkader eleştirilerimiz, katkılarımız olurdu. Özellikle şu paylaşacağım fikrimi buradaki Manisalı dostlarımıza özellikle benim ağzımdan naklederseniz değerli basın mensubu arkadaşlarıma teşekkür edeceğim. Bizim için Manisa önemlidir. Bizim yaş dönemimiz için Manisa önemlidir. Biz Halil Esendağ ve Selçuk Duracık'ın Buca cezaevinde nasıl idam edildiğini dinleyerek, bir cami imamından dinleyerek gecemizi uykusuz geçirdik. Bir hukuk cinayetidir. Kendisi de yakinen biliyor. Ve MANİSA'DA özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nin mecburiyetleri, mesuliyetleri vardır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Manisa listelerinde kabul etsin veya etmesin mecbur olduğu bir duruş vardır. Bu ne parti genel başkanını ne partinin diğer organlarını bağlayan bir duruş değildir. Bu geçmişin yüklediği, geçmiş mazinin yüklediği sembolleşmiş bir duruştur. Bu duruş özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekili listesine baktığımız zaman beni rencide etmiştir. Benim arkadaşlarımı rencide etmiştir. Benim şehitlerimi rencide etmiştir. Bu noktada istikbalini kaybeden, işkenceler altında inim inim inleyen bir camiayı rencide etmiştir. Ülkemizin demokratikleşmesi süreci içerisinde özellikle anayasanın paketinin oylanması döneminde yapmış olduğu hatanın üzerine tamamen bir tabiri caizse kaymaklı hata olmuştur. Yani özellikle MANİSA'DA bulunan gönüldaşlarıma şunu söylüyorum. Ben onlarla acı günlerini paylaştım. Yokluk günlerini paylaştım. Ben onlarla gece gündüz buralarda, Manisa'nın ovalarında, Demircisinde, her bir tarafta kimsenin onları sormadığı dönemlerde kapılarını çaldım. Hepsi tanır beni ama onlardan bir şey istirham ediyorum.
Kendini ülkücü hareketin mensubu hissedip hasbelkader o hareketin içerisinde olmuş her bir ülkücü bu seçimde Manisa'da oturuyor ve oy kullanıyorsa bu oy Adalet ve Kalkınma Partisi'ne olmalıdır. Diğer yönlerle ilgili bir şey diyemem ama iki idam şehidi vermiş bir siyasi geleneğin mensubu tutup da beri birinci sıraya veya sıralamasına bu kadar tabanıyla kopuk, tabanıyla adeta dalga geçer şekilde bir aday listesi belirleyemez. Şimdi ikincimiz dileğimi söylüyorum. Buradan üyesi değilim ama yaptıklarını görmezsem de kendimi evlatlarıma, ülkeme ve şahsıma nankörlük yapmış olarak hissederim. Ben Anadolu'yu her hafta geziyorum. Daha geçen hafta Elazığ'dan geldim. Her bir tarafını geziyorum. Allah gözüne dizine durdurur insanın yapılanları görmez isek. Gerçekten ülkemizde bir değişiklik var. Gerçekten ülkemizde hayalini bile kuramadığımız değişiklikler var. Onun için ben Adalet ve Kalkınma Partisi'ne, şahsım ve ülkücü hareket adına nereden geldiğinin ve nereye gittiğinin şuurundaki ülkücü hareket adına Selçuk Özdağ camiamıza vermiş olduğu kıymetin ifadesi olarak listesine koyduğu için teşekkür etmek için buraya geldim. Ve demek ki bir şeylerin, amblemlerin sahibi olmak davaya sahip olunduğu anlamına gelmiyor. Samimiyet ispat edilmesi gereken anda ispat edilmeli. Adalet ve Kalkınma Partisi büyük olmasının gereğince küçük olanlar yok olsun dememiştir. İriliğiyle, ufaklığıyla, mensubiyetiyle bu yelpazenin içerisinde herkes bu yolda benim yol arkadaşım olsun demiştir. Kervanına ehil, kervanına vefalı, kervanına dost ve kervanına gerçekten hem bürokraside hem üniversitede tecrübe kazanmış bir ağabeyimizi, bir kardeşimizi katmıştır. Dolayısıyla bizi katmıştır. Dolayısıyla kendimizin, bizim bundan sonraki hassasiyetimiz bir başka olacaktır. Ben Adalet ve Kalkınma Partisi'ne teşekkür ediyorum. Sahiplendiniz. Zaten buranın çocuğu, burada gençliğini geçirmiş. 2002 seçimlerinden sonra Türkiye'de tarihinin en büyük kültür merkezlerinin açıldığı dönem oldu. Bir kere bu göz ardı edilemez.
Bizim meslektaşlarımız ve Türkiye'deki kültür ve sanattaki yapılanma dünyanın hiçbir yerine benzemez. Türkiye'deki kültürel yapılanma Cumhuriyet döneminden sonra Almanlar tarafından yapılmıştır. Daha sonra da belli bir ideolojinin mektebi olarak görülmüştür. Yani Türkiye'deki kültür hayatı ya bendensin ya hiçbir şey değilsin. Bu mantıktadır. 30 yıllık sanat hayatımda son 10 yılına kadar biz sanatçı yerine konmayı bırakın insan yerine konmadık. Devlet tiyatrosunda yapısıyla ilgili bir takım hükümetin aldığı kararlar var. Sonuna kadar haklıdır. En geri kalmış dünya ülkelerinde bile böyle bir tiyatro yapılanması yoktur. En çağdaş ülkelerdeki tiyatro yapılanması da artık ehil insanlara verilen projelerle anılır oldu. Sanat yerel yönetimlere devredilir oldu. Kastettiğiniz noktadaki karşı çıkışların nedeni de yıllardır süren saltanatın artık bittiğini onlar da görüyor. Bu bir çırpınışın ürünüdür. Yoksa hükümetin eksikleri yok mu? Tabii ki var. Hala kültür ve sanat ürünlerinden normal karlı işletmeler gibi vergiler alınmakta. Hala efendim telif yasasında uygulanmada sıkıntılar yaşanmakta. Bunlar vardır. Bütün bunları çözeceğiz. Ben o noktadaki hükümetin yaklaşımını altyapı olarak yeterli görüyorum ama sağın genelinde olan bir hastalık olarak kültür ve sanata daha çok katkı yapmasını da bekliyorum.